Arkadaşlar, bugün yine motor videosu çekiyoruz. Direkt başlayalım, takılacağız öyle. Amacım yok. Yanımda da Atlas var. Kedi. Ha, ne? Ne? Oğlum ya. Çok tatlı yatıyor ama şurada gösteremem ama. Çok konuşacağım söylenemez bu videoda. Tamam. Bu rally uçuyoruz. Rally miydi? Yok. Rally değil. Çarpacağım zaman onu çalacağım. Motorcu kazaları usulü. Şu polis mi? Değilmiş. Ne lan? O neydi? Bak şimdi. <laughs> Ne videosu istiyorsunuz? Hı? Çekemeyeceğim Allah seni ya. Lan benim adam nereye girdi? Telefonda bir titremesi çarpınca. Buradan nefret ediyorum. Oy, yolda kaldım. Hayır. Çok hızlıyım.
Hayır. Lan. Adamın ismi ne olsun? Polis var. Bas. Eyvah, polis gördü. Ya, tamam gitti. Taksi var ya, ödü bokuna karıştı, affedersiniz. Allah. Oy. Oy. Çarpma. Ha tamam. Oğlum ne oluyor? Bir düşmedi bu adam motordan. <laughs> Öyle yapıştırmışlar adamı. Niye? Orada dönüyor ama burada mı dönemiyor? Uçacağım. Bir dakika, şimdi bir şey göstereceğim size. Çok komik. Bak. Adama bakın şimdi, iyi izleyin. Adam 50 kiloya yükseliyor. 1000 kiloya yükseliyor orada. Sonra şey oluyor, Atlas'ın sesini duydunuz mu? Meow. Duyuyorsunuzdur belki ama da. Tamam, açık açık. Bir de bıplarsan. Ödüm bokuma karıştı Atlas. Şey, önünüzden biri şöyle geçiyor. Ne yapardınız? Oy. Oy oy.
Bu arada öyle uzun video yapmayacağım. Yani kısa olur. Ne bileyim. Yani kısa. Mesela şimdi bile bitebilir. Ne oluyor lan dışarıda? Bu arada beni ilk takip eden takipçim bu yorumlara yazabilir mi? Bak kontrol edeceğim. Bin bin bin. Oh tamam. Yine mi ha? Lan zaten mustetliydim ben. Ha, tamam gitti. Abi polise girdim. Kaç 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 kaç. Oy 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 oy. Hadi. Taksiciler de bir şey yapmıyor anam. Sen hiç bakmadığın için öl. Küstüm ben sana. What the hell? What the hell? Atlas. Niye orada canlı manken gibi duruyor? <laughs> Ben manken gibi duruyor. Cansız ya. Ne canlısı? Aha. Nereye kondu lan o? Vay kumrular vay. Vay kumrular vay. Gidin.
Çarkımıza. Çarkımıza yuva yapıyorlar oraya bir de. Sopayla dalacağım bir. Affedersiniz, beklettim. İki tane bir de. Bir kapıyı açtım. Pırr. Tam daha gidelim. Daha. Acaba bu oyunda AFK kalırsam ne oluyor? Oy. Hadi lan. Şuradan çektir. Para da vermiyor ki bunlar. Veriyormuş lan. Uy. Allah. Ha, tamam. Yukarıdakiler yürüyormuş. Bu. What? Aa, en güzel. Uy. Son short videomu eğer etiketleyin. Hadi o binanın içine gireceğim. Giremedim. Oyunun kalitesi düşük bu arada, bilerek düşürdüm. Yoksa telefon sobaya dönüyor. Aslında iyi telefon mu? Ne? Guy. Seni gidi guy. Gay. Biraz bakın. 12'de bitireceğim videoyu. Dur. Tam 12 olunca bitireceğim. Fantazi yapacağım. 12 olunca bitireceğim. Lan. Ama.